Merhaba, ben Burak, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Biliyorsunuz bir süredir cpu madenciliği yapıyorum. Tabii bu şekilde 3 tane sistem toplamıştım. Bu 3 tane sistem sağda solda duruyordu odanın etrafında. Bir yere sabitleyememiştim. Bu gördüğünüz gibi elimde burada bir dolap vardı. Zaten bu dolapta zaten eski videolardan biliyorsunuz ekran kartları falan koymuştum. Şimdi oda biraz dağıldı. Yavaş yavaş toplamam gerekiyor. Hemen 3 tane sistemi ben dolabın bu yüzüne, gördüğünüz bu tarafa montajını yaptım. Tabii ekran kartı takmam gerekmiyor. Önceki videolarda size anlatmıştım zaten overclock ayarlarını. Hiveos'ta çalıştırırken, işlemci madenciliği yaparken ekran kartı takmıyoruz ve takmamıza gerek yok. Ben 3 tane sistemi bu şekilde duvara montajını yaptım. Yakından da göstereceğim az sonra. Gayet güzel oldu. Herhangi bir sıkıntı yaşamıyorum. Herhangi bir ortada dolanmıyor. Bu şekilde bu yüzüne taktığım zaman gayet hem güzel durdu hem de ayak altında olmuyor. O yönden ciddi bir sıkıntım yok. Güzel olduğunu düşünüyorum. Zaten Wi-Fi ile bağladım. Ama çok stabil değil, merak etmiştim. Hiveos'tan Wi-Fi ile bağlı bu iki sistem. Ama stabil çalışmıyor bazen çünkü modem koptuğu zaman ya da kapandığı zaman bağlanamıyor kendisi hemen. Onun haricinde hemen sistemin haricinde bir şey söyleyeyim size tekrardan. Ya biliyorsunuz işlemci madenciliği yapıyoruz ama şöyle bir sıkıntı var ya da böyle şöyle bir olay var. GPU madenciliği, yani ekran kartı madenciliği yapmadan işlemci madenciliği, hard disk madenciliği ya da telefon madenciliği yapılmaması gerekiyor. Şu an elzem olan ekran kartı madenciliği. Onun yanında da eğer fırsatları kaçırmamak için mesela Raptor madenciliği kaçırdık. Önceleri çok güzel getiri bırakıyordu. Biz sonlara yetiştik. Ondan dolayı bir kayıp yaşamadık ama ciddi bir getiri sağlayamadık. Demem o ki önce ekran kartı madenciliği yapmamız gerekiyor ve yapıyoruz. Ondan sonra da harcayan işte CPU olur, hard disk olur gibi yanına ekleyebiliriz. Ama elzem olan ekran kartı madenciliğidir. Şimdi bu sistemin bir şeyi yok. Eksiye düşürmüyor beni. Ama artı olarak da günde 1,5-2 dolara yakın bırakıyor. Raptor'un madenciliği yapıyorum hala. Hatta arkadaşım biri söylemişti, teşekkür ediyorum. Monero Oisin diye bir tane havuz var. O havuzda geç dedi. İki sistemi geçirdim ama 3950 geçiremedim. Nedense hata veriyor Hiveos'ta. İki sistemi geçirdim. Onda da şöyle bir şey var. Monero Oisin havuzunda o an hangi kripto para daha çok kazandırıyorsa işlemci ona çeviriyor. Siz ellemeden. Onunla kazıyor. Yani işte XMR kazıyor. Ne bileyim başka Heaven kazıyor, Raptoreum falan kazıyor. O an hangisi getirisi daha yüksekse size Monero olarak ödeme yapıyordu. Ben onu geçirdim ama 3950 geçiremediğim için tekrar üçünü de Raptor'uma döndüm. Raptor'umda da zarar yok ama çok fazla bir getirisi yok. Yani uzun sürede amorti etmeyecek. Ama tabii yorumları ben dikkatli okuyorum ve mümkün olduğu kadar cevap vermeye çalışıyorum. Gene Raptoreum gibi bir kripto para çıkar ve öncesinden haberimiz olur da hemen kazmaya başlarsak belki güzel getiri, güzel kazanç sağlayabiliriz. Ama şu anki duvarda gördüğünüz, yani burada gördüğünüz 3 tane sistem Zarara uğratmıyor ama ciddi bir getirisi yok. Yani günde 2 dolara yakın bırakıyor. Allah bereket versin diyoruz tabii. En azından kendini bir süre sonra amorti eder. Ettikten sonra da bize belki para bırakabilir. Şimdi dediğim gibi yakından da göstereceğim ama bu açıdayken göstereyim. Şu ikisini Wi-Fi ile bağladım. Ama kapatıp açtığım zaman kopmalar oluyor, bir sıkıntı oluyor. Nedense onun sebebini bilmiyorum. Ama şu sistem iki Wi-Fi ile bağlı. Buradaki sistemi de normalde Wi-Fi takmam lazım. Kendisini var ama tanıtamadım ben hiveos'ta. Bir de muhakkak vardır dosyası ama ben uğraşmak istemedim. Şu Wi-Fi kendi direktmen tanıyor. Belki ondan alıp da takabilirim. Ya da buraya bir access point alıp üçünü de öyle besleyebilirim. Şu an emin değilim. Onun haricinde görüyorsunuz burada bir, iki tane power supply var, iki tane güç kaynağı var. Bu iki tane sistemi tek güç kaynağından besliyorum ben. Tabi bundan sonraki videolarda eğer merak ederseniz, siz öyle bir şey yapmak istiyorsanız onu da anlatırım ve parçanı nasıl temin ettiğimi söylerim. Bu iki tane sistemi 3900 ve Ryzen 3950'yi şu gördüğünüz 600 wattlık güç kaynağı ile besliyorum. Şuradaki 1920X'de tek güç kaynağı ile besliyorum. Tabi böyle tek güç kaynağı ile iki sistem beslediğim için elektrik yakımı biraz daha düştü. Watt olarak biraz daha aşağı indi. Tabi o da gelir olarak biraz daha artıya geçmiş oluyorum ben. Tabi watt ölçerle hesaplamadım ama sonuçta iki tane güç kaynağı takmaktan daha az watt çekeceğini biliyorum. O şekilde yaptım. Dediğim gibi gayet şık oldu. Duvarın bu tarafına montaj yaptık. Hemen ben size istiyorsanız yakından göstereyim sistemi. Tabii biliyorsunuz yatırım tavsiyesi vermiyorum. Gördüğünüz gibi ben de yani içerik için ya da kendim için bir sistem topladım. Şu an getirisi ciddi bir şekilde yok. Ama hala kar bırakıyor ya da amorti süresi biraz uzadı ama uzun ama herhangi bir sisteme sorun olmazsa umarım amorti ettikten sonra da ufak tefek az uz bir şeyler bırakır. Hemen size göstereyim ben istiyorsanız sistemi. Evet, şu görüyorsunuz en altta 3900 var. Onun ortada 3950, en üstte de 1920X var şu şekilde. Dediğim gibi dolabın bu yüzünü kullanmak ihtiyacı hissettim. Ortalarda çok karışık kuruşuk duruyordu. Burada gayet şık oldu. Şu şekilde uzaktan da göstereyim ben size. Dediğim gibi tek güç kaynağıyla iki tane sistem besleyebiliyorum. Tabi merak ediyorsanız sonraki videolarda da anlatırım bunu nasıl yaptığımı. Az önce söylediğim gibi Wi-Fi ile bağladım. Ama Wi-Fi biraz kopukluk yaratıyor ya da sistem düştüğünde falan ya da modemde bir sıkıntı olduğunda bağlanması zor ve güç oluyor. Ama az önce söylediğim gibi zarara uğratmıyor bu sistem beni. Getirisi var hala. Eğer başka bir CPU ile kazılacak bir Kripto para bulursak, belki ilklerden olursak güzel para kazanabiliriz. Ama öyle olmasa da bu sistemin kendi bu şekilde duruyor ve herhangi bir zararı yok. Kendi kendine çalışıp bir süre sonra umarım amorti eder. Evet, şu gördüğünüz gibi işlemci madenciliği bu şekilde devam ediyor. 3 tane sistem var. 3 tane sistemle yavaş yavaş devam ediyorum. Ama başta söylediğim gibi GPU, yani ekran kartı madenciliği yapmadan direkt ben CPU, hard disk ya da Android telefon madenciliği yapmak mantıklı değil. Ekran kartı madenciliği yanında bu tarz şeyler ufak tefek bir getirisi olacaktır. Size tek bir kripto paraya bağlamayacaktır. Yani Ethereum'a kazmak gibi sorunumuz yok. Bir kartlar Ethereum kazıyor, bazıları Raven. Bu görüyorsunuz Raptoreum, hard disk Chia kazıyor gibisinden. Tabii çok karman çorman olarak da görebilirsiniz ama ben o kadar zorlanmıyorum işin açığı. Bu şekilde devam ediyorum. Umarım faydalı olmuştur bu video. Dediğim gibi CPU madenciliği bu şekilde devam ediyor. Getiri az olsa bile halen bir kar, bir para bırakıyor. Tabii amorti süresi biraz fazla uzun. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız çok memnun olurum. Videonun altına yorumları yazabilirsiniz. Elimden geldiğince dönüş yapmaya çalışıyorum. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum.